Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Baloncraft'ın yepyeni bir bölümünde daha karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi ilk 3 dakika içinde bunu yapanlara hemen gelecektir arkadaşlar. Siz de videoya hemen erişmek, kalp bildirim almak istiyorsanız abone olduktan sonra yanda çıkan çan işaretine tıklayıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Bu arada 1 milyon abone olmamıza çok az kaldı. Bizi bir arkadaşınıza önerirseniz arkadaşlar çok mutlu oluruz. Şimdi bu arada bu videoda 15.000 beğeni bekliyorum. Like'ınızı, yorumunuzu atmayı unutmayın. Bu bölümde ne yapacağız bilmiyorum ama balon kafayla kesinlikle uğraşacağımız kesin arkadaşlar. Yani kesinlikle balon kafayla uğraşacağız. Şimdi alo efendim amirim. Tamam amirim. Aha bir dakika, bu amiriyle konuşuyor. İyiyim amirim. Biliyorsunuz arkadaşlar biz amir olarak balon kafayı trollemiştik. <laughs> Gerçekten çok sinirlenmişti. Yine bir şeyler yapacağız ama şimdi bir telefon konuşması bitsin arkadaşlar. Siz nasılsınız amirim? Tamam be mi? <laughs> Bir dakika, bir dakika, amire tamam be dedi var ya. Tamam be amirim. Vallahi var ya, bir şey diyeyim mi? Ya ben amir yerinde olsam gelir ceza verirdim. Ters maskeyi dedin. Bir dakika, ne diyor bu? Pardon amirim. Ters maskeyi denin. Evet amirim. Bir eleman daha mı amirim? <gasps> Eleman alacakmış. Aha ben olayım, ben olayım, ben olayım. Ben olayım, ben olayım, ben olayım. Nay nay amirim. Dur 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 dur. Hemen balon kafanın yanına doğru gidelim arkadaşlar. Zaten çok fazla bir işimiz yok. Balon kafayı hep trollüyoruz. Daha çok trolleriz. <laughs> Görev başında falan trolleriz. Diyor. Ne ki ne alsam? Bir dakika. Dikkat. Askeri havuca çalışacak eleman aranıyor <laughs> polis olarak. Başvuru yeri Kral Polis. Bir dakika. Başvuru yeri Kral Polis Pro Balon Kafa. Yani o da siz oluyorsunuz. Balon Kafa, ben başvurmak istiyorum. Kimsin mi? Ben işte ters maske, ters maske bak. <laughs> Bir şey diyeceğim. Beni de alsana ya, ne olur. Ben hoş geldim mi? He tamam. Sen hoş geldin. <laughs> Tamam, anladım anladım. Beni alsana, beni alsana, beni alsana, beni alsana. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Çok işe ihtiyacım var. Bak açlıktan ölüyorum. Gerçekten ne olur. Sıraya mı? <laughs> Kimse yok ki burada. Kim var? Aa, sıra varmış. Bir dakika. Benim arkadaşlar burada kimse yok değil mi? Benim gözlerim bozulmadı. Necmi abi, abi sen görünmezsin. <laughs> Olmaz öyle. Abi bir dakika, askeri havuç. Bir dakika, ne? Al bunu iç. Al bunu iç, öyle gel. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Çok sorunları var gerçekten. Yani tam anlamış değilim. Oradan değil. Dur dur dur. Aha yakala yakala. Yakala yakala. Nereye gitti o? Nereye gitti o? Nereye gitti? Ne yaşıyor? Bir şey diyeceğim, balon kafa. Vurdun mu? Ha tamam tamam, iyi yapmışsın. Hapishaneye <laughs> düşmüştür o. Ya sıra bana ne zaman gelecek ya? Daha çok mu var? Of sen gitme. Sonra gel. Tamam. Tamam neyse arkadaşlar birazcık dolaşalım hem sonra gel biz sizi ararız. Aynen aynen. Şu an aradın aynen. Şimdi arkadaşlar bizim havuçlarımız yoktu. Şuradan birazcık havuçları birleştirelim. 3 tane yeterli olur mu? Bence yeterli olur. Birazcık daha yesem. Bak ya boş boş dolaşıyor arkadaşlar. Hiçbir şey yaptığı yok ya. Aha. Oh silah varmış burada. Neyse almayayım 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 almayayım. Tamam almayalım arkadaşlar. Hah mı? Bir şeyler. Elin sıkıştı. <laughs> Ne elin sıkıştı? <laughs> Ne elin sıkıştı? <laughs> Dur dur, kurtarayım seni, kurtarayım. Tamam mı? Tamam, kurtuldun mu? Ya bu kapağına eli sıkışmış arkadaşlar ya. <laughs> Tamam mı? Ne zaman sıra gelecek? Arayacaktın beni. Sen çok yardımın sever. Sen çok yardımsever bir insanındansın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Vallahi çok yardım ederim herkese. Mesela Nuba. Polis olmak. O isterim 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 isterim. Ne olur ne olur. Evet evet isterim gerçekten. Gerçekten. Ben istemem mi? Ya <laughs> arkadaşlar bir sıraya girelim. Bu bizi almayacak. Ben istenen. <laughs> Döndü, tam bir şey diyecekti arkadaşlar. Geri gitti ya. Tamam neyse, şimdi hemen sıraya geçelim. Kaynak yap. Tamam, görmedi. Tek sıra oğlum. Tamam, tek sırayız, tek sırayız. Sıradaki. <laughs> Aa, kaynak yapıyorum arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, kimse yok ki. Sıradaki. Tamam benim. Heh, geldim, sıra bende. Bir dakika, neye bakıyor? <laughs> Efendim mi? <laughs> Değil mi abi? Bir şey diyeceğim. Bunun kafasına kesin bir şey düştü arkadaşlar. Onunla şu. Al bir daha iç. Ya tamam, görünmezse görünmez. Belki görünmez kalmak istiyor ya. Vallahi bizi uğraştırıyor. Evet sıra bende, sıra bende, sıra bende. Sıra bende, sıra bende. İsmin ne? İsmim ters maske. Na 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 na. Sıra bende, sıra bende. Çok çirkin mi? Ne? İsmin çok çirkin değil bak. Hayır hayır, bir dakika bak. <laughs> Tamam dur dur dur. Şey, ismim Noob Maske. Güzel mi? Harika. Evet arkadaşlar, böyle kaydolacağız, yapacak bir şey yok. Ne zaman başlayacağım? Ne zaman başlayacağım? Ne zaman başlayacağım? Gel seni eğiteceğim. Oley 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 be oley be oley be. Tamam. Nasıl eğitecek acaba? Buralarda bir şeyler partiküllüyor. Valla. Bakalım nasıl. Öncelikle ne? Üniforma ne zaman giyeceğim? Üniforma. Ne zaman? Bekle dur. Polis. Polis ol bir. Tamam. Polislik ciddi bir iştir. Evet doğru. Gerçekten doğru. Öyle. Tamam, ben bekliyorum. Öyle dalgaya gelmez. Aynen gelmez tabii. Ciddi bir iş. Gel bakayım. Tamam geliyorum. Ay. Atış talimi. Tamam. Yani balon kafayı. Allah. Tamam. Geliyorum. Ateş etmeye başladı arkadaşlar. Korktum ya. Şuraya bakın. Şimdi aklımda çok fena troller var. Çok fazla trollemeyeceğim arkadaşlar ki beni işten atmasın. Çok güzel troller yapacağım. Şimdi evet geldim. Ben size ne diye hitap edeyim? Geçen amirin bana öğrettiklerini sana öğreteceğim. <laughs> Evet. Tamam, o amir değil ama ilk görev ne? Dayanıklılık mı? Ya hayır ya. <laughs> Yan bakayım. Tamam. Aa, yanıyorum. Aa, tamam. Nasıl? Çok iyi yanarım ben. Çok iyi yanarım. Ölüyorum. Bu kadar yeter bence amirim. Daha fazla mı? <laughs> Yandım. Burada doğdum ben. Dur. Hemen TP atalım. TP. Geldim. Bir anda geldim. Nasıl? Süper gücüm bu. Ya işte bu. Nasıl? Arkadaşlar chat'i hemen kapattım. Yani sildim, fark etmedi. Nasıl geldim? İşte böyle. Süper gücüm ben. Süper güç ya. Tamam gel. Tamam geldim. Şimdi ne yapıyoruz? İkinci <laughs> görev. Ya hayır ya. <laughs> Ya abi yaptırdım her şeyi bana yaptırıyor. <laughs> Buradan karşıya doğru koş. Tamam koşuyorum. Koştum vallahi koştum. Tamam oldu mu? Tamam oh be. Oh oldu diyor, okey. <laughs> Allah tekrar yanıyorum. No ne ya mı? Bilmiyorum ki. Nasıl yaptım? Bilmiyorum vallahi, sizin yanınıza geliyorum hemen ben. Öyle olduğu zaman yani gerçekten. Şimdi arkadaşlar şimdi gel bakalım. Atış talimi yapacağız galiba. Evet atış talimi yapıyoruz. Hop. Tamam pardon. <laughs> Tamam düzgün gir. Şöyle yani. Hop. <laughs> Tamam bir dakika. Tamam ben <laughs> pardon. Şimdi şöyle tamam. Bakın nasıl biliyor musunuz? Ben öğrendim. Bak şöyle.
Nasıl? Ben Amir balon kafa. Amir balon kafa aynen. Amir balon kafa tamam. Ne bu? Ana silah verdi. Mermisi var mı? Al şimdi bunu. Şimdi ne? Şimdi sana iki sorum var. Tamam. Ne var soru soracak. Bunun mermisi sence hangisi mi? Bir dakika hangisi olabilir? Aha bir dakika hangisi olabilir ki? Şu birazcık daha düz. Bunun mermisi bu. Buradaki. 3'e kadar sayacaksın. 26 sağ. Evet. Sağ. Ya benim sağ. Hayır diğer taraf. Sol. <laughs> Hayır ya. Ya nasıl bilemedim? Doğruyu söyledim. Sen sağını solunu karıştırıyorsun. Tamam pardon. Bilemedim. Haklısınız. <laughs> Dur. Tamam şimdi ne yapacağım? Atış talimi. Heh tamam en sevdiğim. Kime vuracağım? Kime vurayım? Oo Nisan da alıyor. Havaya atacaksın. Tamam havaya atacaksın ben vuracağım aynen. Hadi bakalım. Havada vur. Hadi bakalım at. Oo vurdum. Ay <laughs> pardon. <laughs> Pardon. Affedersiniz. Kusura bakmayın. <laughs> Nasıl şey yapıyorlar? Bir daha anlasın. Tamam. <laughs> Tamam. Kalmayalım arkadaşlar. Pa! Nasıl? Bu ne? Süt iç bakayım. İçtim. Hilesin. Hayır ne hilesi? <laughs> Hile falan diyor. <laughs> Ne oldu? <laughs> Nasıl? <laughs> Nasıl kaldım? Nasıl kaldım? Gel buraya. Gel buraya. Nasıl kaldım amirim? Balonlara. Balonlar ama vurun dediniz. Hayır yani. Benim suçum değil ki. Ne? Hayır diyor ya. Balonu vurma dedin. <laughs> Ya hayır. Şimdi siz güven testi. Ha tamam. O zaman yani ben kazanmış oluyorum değil mi? Geçmiş oluyor. Değil mi? Değil mi? Geçmiş oluyor. Kazandım mı? Elmas var mı? Yok ki hiç tane. Ama avuç var. Bak bir sürü avuç. Polis merkezinde. Polis merkezine yardım amaçlı. He. Tamam o zaman dur ben depodan hemen alıp geliyorum. Dur arkadaşlar yardım bak torpil yapıyor bak torpil yapıyor. Dur bakalım nereden bulabiliriz ki? Burada yok. Elmas lazım. Elmas lazım. Burada yok. Ne yapalım? Balon kafanın yerine gidelim. Durun durun. Balon kafanın gizli yeri vardı ya arkadaşlar. Oraya gidelim. Burada ne var? Burada bir şey yok. Hop. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi diyor bir de ya. Uf. Ya bu çok zor bir yol ya. Ne yapmış buraya baksanıza. Durun şurayı kapatamıyor. Arkadaşlar bilseydim buradan atlardım biliyor musunuz? Vallahi o kadar yol gitmezdik. Tamam balon kafanın elmaslarını alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi burada bir troll vardı. Parkur tamam. Hangisiydi? Kat köpek var değil hayır. Ayı kapanı. Bir dakika. Tamam. Burada da troll vardı. Neresi ya? Heh, tamam. Elmaslar, elmaslar, havuçlar var. <gasps> Elmasların hepsini ben almıştım değil mi? Elmasların hepsini almıştık ya. Ne yapabiliriz? Altın havuç verelim. Kabul eder ya. Tamam yapacak bir şey yok arkadaşlar. Altın havuç verelim. Yani bir şekilde şey yaparız. Şuradan bir tuzak vardı. Neredeydi? Tamam. <laughs> Amirim. Amirim bakın bakın. Elmastan daha değerli bir şey buldum. Gördünüz mü? <gasps> Aferin. Aferin asker. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkürler. Bunları atalım, bunlar bizim olsun. <laughs> Kimse görmesin. Tamam görmesin görmesin aynen. Kimse <laughs> görmesin asker. Şimdi o üniformalar benim mi? Elindekileri görüyor musun? Evet görüyorum. Çok güzel. Evet istiyorum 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 istiyorum. Bunlar için çok çalışman lazım. Tamam çok çalışacağım çok çalışacağım. Yani çok çalışacağım. Her şeyi ben yapacağım. Hayır yok. Allah. Söz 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 gerçekten söz. Maske sözü maske sözü gerçekten. Master polis olmaya hazır mısın? <laughs> Tamam değil. Evet evet. Evet hazırım hazırım hazırım. İşte tam anlamıyla hazırım. <laughs> Tamam al bakalım. Aha veriyor. Ben evet diyorum. Aha aldı. Oley be polis oldum. Süleyman Şef. <laughs> Sen ne diyorsun? <laughs> Kendisiyle konuşuyor.
Ya evet diyorum diyor. Tamam. <laughs> Allah'ım bu çocuk iyi değil. Fikri Şef. Evet, Fikri Şef ne diyor? Sen ne diyorsun? Evet dedi. Aha valla. Tamam. Oley be, alındım. Oh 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 oh. Vay, nasıl yakıştı ama. Yakıştı mı? Bunun ne? Bunun ne? Hakkını. <laughs> Tamam hakkını vereceğim. <laughs> Hakkını vereyim zaten. <laughs> Tamam şimdi başka eğitim var mı? Yok mu silahını? Silahım burada bak elimde. Po po po. Tamam. Aslında yanından ayırmayacağım. Tamamdır. Gel bakayım. Tamam. Şöyle kapıyı kapatalım. Polis Nenur'u balon kafa. Oturayım mı? Tabela mı? Bir dakika şöyle hemen ben bakayım bir. Geliyorum. Hemen alacağım geleceğim. Git bul. Iy, bakıyor bir de. Tamam. <laughs> Şunu alalım arkadaşlar. <laughs> Var ya. Bak kapıyı çalıyor bir de. Buyurun buyurun. Amirim balon kafam, kral balon kafam amirim pro. Bekle biraz. Tamam bekliyorum. <laughs> Tuvaletini yapıyor ya. <laughs> İzle izle. Arkadaşlar çok fazla trollemek istemiyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü beni görevden atmasın. Aklıma çok güzel fikirler geldi. İşte balon kafayı yanlışlıkla öldüreceğim ya, bir şeyler yapacağım. Haberiniz olsun. Geldim amirim. Çaynak evet. Oley. Ne alayım da. Aferin Çaynak. Teşekkürler amirim balon kafa, kral amirim balon kafa. Bunu hak ettin. <laughs> Tamam. Bir göreviniz var mı ya? Şimdi git. Ne yapayım? Suçlu bul. Tamam. Suçlu bulacağım. Kesinlikle bulacağım. Arkadaşlar şimdi en güzel yere geldik. Şimdi şöyle bir şey. Balon kafa beni göreve aldı. Ben de tutacağım arkadaşlar. Bir sürü troll yapacağım. Ama benim yaptığımı bilmeyecek. Gerçekten çok efsane şeyler geldi aklıma. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Gerçekten eğitim vesaire çok komikti ya. Beni trollemeye falan çalıştı. Zaten o geçen amir olarak geldiğimde de arkadaşlar zannediyor ki gerçek amir geldi. Onu bile hiç karıştırmış yani. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.